Ancelotti dedi ki Arda bu Raul. Ama şöyle bir durum var ki bu efsanelerden birini ilk kez canlı gördüğünüzde bu durum gerçek değilmiş gibi geliyor. Sahte gibi Raul. Real Madrid'de oynadığı dönemde onu izlemek için çok gençtim. Sadece YouTube'da görmüştüm. Ancelotti gülümsedi ve kesin yine benimle dalga geçiyor diye düşündüm. Hadi ama efendim, kusura bakmayın ama bu Raul olamaz. Ancelotti'nin gülmesini ve aferin falan demesini bekliyordum. Ama bana ciddi bir bakış atıp ne demek Raul değil dedi. Sonra Raul bana dönüp ben Raul Gonzalez, tanıştığıma memnun oldum dedi. Ben de hayır değilsiniz, hadi ama dedim. Duyduklarıma inanamadılar. Birkaç dakika böyle devam ettikten sonra Ancelotti Toni Kroos'u çağırdı. Toni bu Raul mü? Nasıl yani? Tabii ki. Hala inanamadım. Bu büyük bir şaka. Beni kandıramayacaklardı. Sonra Modric'i çağırdı. Luka bu Raul mü? Tabii ki Raul. O an korkmaya başladım. Hatta Raul bile bana bakıp tabii ki Raul dedi. Telefonlarından Raul'un resimlerini göstermeye başladılar.